Bugün sizinle birlikte Google haritalardaki ve Google Earth'teki aşırı ürkünç, aşırı korkunç ve tuhaf şeylere bakacağız. Evet, şu an neredeyiz? Buzul gibi bir yer. Sanırım Antarktika'ya iniş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, inelim bakalım. Tekne. Teknenin içinde. Bu kadar insan bu teknede ne yapıyor Allah aşkına? Sanırım bir araştırma içerisindeler şu an. Ve bu görüntüler nasıl çekildi? Şu an gerçekten inanılmaz tuhaf. Bir drone çekilmiş olabilir. Suyun içinde bir şey araştırıyoruz. Allah aşkına bu ne? Bu nasıl korkunç bir yaratık böyle ya? Ay, çok korkunç gerçekten. Ama bence bu fake bir foto olabilir mi? İnanırım çünkü. Ya bunun gerçekliğine çok inanırım. <laughs> Ama yoktur ya böyle bir şey yani. Sanmıyorum. Bilmiyorum, hiç Antarktika'ya da gitmedim. Vardı olabilir yani. Şu an beynim benimle garip oyunlar oynuyor. Evet. Şu an bir şehir merkezine iniş yapacağız. Hadi bakalım. Zoom in, zoom in, zoom in, zoom in, zoom in. Geldik, geldik. Nereye geldik? Neresiymiş o? Bir park veya orman. O ormana geldik. Okey. Tamam, ilerliyoruz. Ne bulacağız bakalım. Lütfen korkunç bir şey olmasın ya. Evet. Aha. Aha. Şaka mı abi? Bu kesinlikle oraya konulmuş bir Samara'nın karton portresi abi. Yani bunun başka açıklaması olamaz. Ve örümcekler bile koymuşlar. İnanamıyorum size ya. Bunun fotolarını nasıl çekiyorsunuz ya? O da çok tuhaf. Bakar mısın? Burası nere? Yeşillik bir alana iniyor gibiyiz. Evet, geldik. Çok güzel bu arada yeşil. Bu ne ya? O nasıl bir şeymiş? Bu arada böyle bir şeyin gerçek olma olasılığı çok yüksek. Kimin kafası bu acaba? Bu bir heykel ama kimin heykeli? Allah Allah, bir tür anıt olmalı herhalde bu. Ama kimin olduğunu gerçekten çok merak ettim. Keşke onu da bir yazsaydınız. Neden böyle bir heykel dikilsin ki kocaman bir kafa bir hiçliğin ortasına, ne kadar tuhaf ya. Haydi bakalım, yine bir şehir merkezine iniyoruz ama şu an sanki sahile iniyor gibiyiz arkadaşlar. Ne yaptık? Tatil yeri mi bura? Oo! Ah! Gerçekten buraya şu an gitmek istedim ta ki Poseidon'un heykelini görene kadar. <gasps> Yani güzel aslında bu arada. Bence çok da ürkütücü değil. Tatlı ama ben bu arada yanında yüzmeye korkabilirim. Çünkü ben bu tarz şeylerden korkuyorum abi. Hay bakalım, Google Earth'teki en çılgın buluş nasıl bir şeymiş? İn. İn abi. Zoom in yap. Seri yap. Hadi bakalım. Kurile Lake. Kurile Lake neresiymiş acaba? Bir göle geldik. O ne ya öyle kırmızı? Biberler mi bunlar? Balık mı? Kırmızı balık mı? Hayatımda hiç kırmızı bir balık görmedim ve burada ayının ne işi var? İnanamıyorum, çok tatlı. Niye kaçıyor? Oha, orada insanlar da var. Ayı insanlardan mı kaçıyor? Ay, balığımı yemiş bu. İnanamıyorum.
Keşke bunu görmeyeydik ya. <laughs> Beni biraz ürküttün be ayı. Ne yazıyor bak burada? Air bir şey. Reklamını bile yapmışlar, inanılmaz. Ya kırmızı balıklar çok tuhaf değil mi bu arada? Bir sürü kırmızı balık var. Yeni bir hayvan mı keşfettiniz ve bunu Google Earth'te mi buldunuz? İnanamıyorum. Nasıl bir hayvan acaba? Çok merak ettim şu an. Çok gizemli değil mi? Hadi bakalım neymiş o? Ormana geldik şu an arkadaşlar. Amazon ormanlarında mıyız? Neredeyiz? İlerle. Nasıl bir hayvan olabilir ki acaba? Çok merak ettim gerçekten. Aa, ne bu? Papağana benziyor. Ama baykuş gibi de. Kız bunlar ne yapıyor? <laughs> Baykuşu bulmuşlar ve onlara şu an bir şey mi yerleştiriyorlar? Yeşil baykuş çok tuhaf. Abi sen ne yapıyorsun burada? İnanamıyorum. Bayağı evcil gibi. Bu arada baykuş bence biraz kamufle olmuş gibi değil mi? Belki de bu kamufle olan bir yeşil baykuştur yani. Bunu da bilmiyorum. Bu yeşil baykuş aramızda bilenler var mı bir yorumlara? Evet tamam. Biraz daha haritalardan ilerliyoruz arkadaşlar. Zoom in yaptık. Birinin evine ineceğiz herhalde. Tamam harbi evine indik. O ne ya? Bak böyle şeylerden korkuyorum. Çünkü bunlar bana pek bir fake gibi gelmiyor ya. Ne kadar gerçekçi aynı zamanda. Allah'ım bir çatı katındayız. Ve çok korkunç bir oyuncak bu. Ve niye gülüyor? Ve sanki bize bakıyor gibi. Abi kimin evi bura? Ay çok korkunç bir ev bu. Ay. Neden tavan arasına böyle oturan bir bebek koyarsın ki? Çok korkunç gerçekten. İnanılmaz rahatsız oldum. Şu an bir çiftlik evine gidiyoruz. Oha bu eve gitmek istedim şu an. At şeyi. Ana. <laughs> Ay gerçekten böyle bir şey olsa o kadar komik olmaz mıydı? Şu an tam bir at pisliği temizleyen bir köpek. Çok tatlı bir köpekmiş ya bu. Evet bu arada annem bu videoyu izliyorsa anne bu bir yapay zeka, haberin olsun. <laughs> Gerçek değil. Yarın bir gün bana gelip şeker niye evleri temizlemiyor deme. Ne buldun acaba? Evet çok merak ettim şu an. Yola gidiyoruz. Okey bir yola ışınlandık şu an. Bakalım ne... Aha o ne be? 2019 Google haritaları bu arada arkadaşlar. Şu an burada bir şeytan var. Evet şeytan kime bakıyorsun acaba? Kim var orada? Evet yine Google haritalardan aşağı doğru iniyoruz. Bakalım nasıl bir yerdeyiz. Abi sen kimsin? Ne bu? Bir sürü bir şey almış. Senin fotoğrafını kim çekti? Allah aşkına. Nasıl ya? Ne? <gasps> Abi bu nasıl bir şey? <laughs> Bu fotoğrafı nasıl yaptınız? Allah aşkına ya. Ne kadar ürkünç görünüyor.
Peki bu kişilerin hepsinin aynı olması. Nasıl bir klon ya bu? Ya da acaba hepsi bir 300 ve gerçekten televizyondan bir şey çıkıp onlara saldırıyor mu? Evet bakalım burası nereye? Bermuda mı? Bermuda şeytan üçgeni? Deme. İnanırım çünkü. Net inanırım yani. Tamam. Aa. Aa. Bu uçaklar Bermuda'ya gidiyormuş ve Bermuda şeytan üçgeninin üzerinden her uçak kayboluyormuş arkadaşlar. Öyle mi? İnanamıyorum. Gerçekten baksanıza bu bir kara delik gibi bir yer. Nasıl bir foto abi bu? Çok tuhaf ya. Uzay mekiği bile görüyorum sanki orada. Her şey bu Bermuda alanında. Bakalım ne buldunuz? Ne buldun? Aa, bizim köye geldik. Vallahi bizim köy. Bu koca ayak mı? <laughs> İnanamıyorum. Bu arada benim aklımdaki koca ayak da bence böyle bir şey yani. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Ayaklarının kocaman olduğu bu tarz bir yaratık. Bu arada Sibel saçmalama demeyin. Ben kesinlikle deniz kızlarının varlığına inanıyorum arkadaşlar. İnanıyorum. Alın bu da kanıtı. <laughs> Gerçekten şu an bu bir heykel mi? Yoksa deniz kızı donmuş mu? Orada heykel olarak donmuş mu? Belki de deniz kızı annesine çok kötü davrandı ve Allah da onu taş etti. <laughs> Ve böyle bir şey oldu. Olabilir mi? Olabilir abi. Ben her şeye inanırım. Çin'de ne saklıymış arkadaşlar? Acaba ne olabilir? Squid Game adasına benziyor sanki. Olabilir mi böyle bir şey? Ama Çin'de olmuyordu sanki, değil mi? Evet, ne bu, o neymiş ya öyle? <laughs> Yalnız çok korkunç tipiniz var şu an. Ben çok korktum sizden. Çocuk ne izliyor? Beni izliyor herhalde orada. Çin'e kadar bile gelmişiz arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Oha, ay böyle bir şey gerçek olabilir. De bu ne, maymun mu? Aa, bu ne? <laughs> Ya bunu nasıl yaptınız ya? Ne bu, çok korkunç bu arada. Jurassic Park. Bu bir dinozor. Gerçekten bunlara inanmayı çok isterdim ama teknolojinin bu kadar ilerlemesinden sonra gözümle canlı kanlı görmem lazım bunlara inanabilmem için arkadaşlar. Tamam, Çin'den Japonya'ya gidiyoruz şu an. Bakalım bizi neler bekliyor. Geldik, birinin evindeyiz şu an. İçine mi girdik evin? Hayır, sokakta mıyız? Of, oha. Oha. <laughs> Japonya sokaklarında bir tür bir canavar bulmuşlar ve gerçekten bayağı boyu uzun bir canavar. Belki uzaylıdır. Olabilir yani. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Google Maps'teki en korkunç ve en ürkütücü şeylere baktık. Gerçekten bence bayağı korkunçtu. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.